Siparişim Nasıl Geldi'nin yepyeni bir videosuyla tekrardan karşınızdayız. Ben Fatih Çilingir. Bugün karnım doyacak.
Neden?
Çünkü paraya kıydı, Tarık ve bana et döner dürüm ısmarladı.
Daha önce hiç doymadın mı Fatih? Ya şimdi niye böyle bir yükseldin? Niye bana bir laf çarpıtma eğilimindesin?
Ya ben ruhu fakir bir adamım. Yani şöyle söyleyeyim sana. Gece rüyasında 20 tane araba sahibi olup hangisine benzin alacağım diye düşünen adamım ben.
Evet, bunu söylüyorsun. Ruhunun fakir olduğunu da biliyorum ama ben senin burada gözünü doyuruyorum. Bana haksızlık yapıyorsun.
Yani çok da haksızlık demeyelim. Yani tavuk dürümden geliyoruz işte ıslak hamburger, 5 liralık hamburgerler falan. Ama onlar nerede?
8,5 lira o.
Ben
Laf çarpıtma lütfen. Marmaris 1964'te laf çarpıtma. Ne yapıyoruz biz onu?
Marmaris Büfe'yi çok seviyoruz. Ben ona
Ver bir jingle o zaman Marmaris'le ilgili.
Marmaris, Marmaris, Marmaris Büfe, lezzetin yeni adresi. Aslında yeni adresi değil, bayağı eski bir adres, sağlam bir adres.
Kaç yılından beri?
1964 diye yanlış hatırlamıyorsam.
Kaç kıtada?
3 kıtada yer aldılar, 7 kıtada olmak gibi amaçları var. Ama şu anki konumuz Dönerci İrfan Usta. Arkadaşlar demiş olduğum gibi Tarık bana Dönerci İrfan Usta'dan et dürüm menü ısmarladı. Ve yanına da bir de ezogelin çorba.
Neden?
Karnım doysun diye.
Teşekkür ederim.
Ve inanır mısınız bir rekor kırıldı. 9 dakikada bu söylemiş olduğum menü buraya geldi. Kocaman bir alkış istiyorum. Gene kalabalıklıktan bahsetmeyeceğim. 9 dakika bence muhteşem bir süre. O yüzden hani buna hiç bahanem yok. Kendilerini tekrardan çok tebrik ediyorum. 9 dakikada geldi.
Mükemmel.
28 lira menünün fiyatı, 9 lira da kolanın fiyatı.
Menümüzde neler var?
Menümüzde et dürüm döner var.
Kaç gram?
Gramını bilmiyorum. Ama sen cimri olduğun için en fazla 120 gram vermişsindir diyecektim.
120. Nankörsün.
Ben nankör değilim. Ben sadece düşüncemi söylüyorum. Sen kendine 250 gram tavuk döner alıp bana 100 gram tavuk döner veren insansın şimdi yönetmenim.
350.
350 mi aldın? Ya özür kabahatinden daha da büyük adamın ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir kız arkadaşımla biz bundan mütevellit ayrıldık, biliyor musun?
Haklı.
Bana.
Sebebi ne?
Sen 350 gram bir oturduğunda tavuk dürüm yiyorsun. Sen ileride beni de yersin dedi, ayrıldı.
Bir şey diyeyim mi? Hayatımda duyduğum en boktan ayrılma sebebi.
Ben de öyle dedim. Ne yaptım biliyor musun? Üstüne bir 100 gram daha dürüm söyledim.
Acılarıma diyorsun acı kattım. Bir şey diyeceğim. O kız arkadaşın şu an ne yapıyor? Hani stokluyor musun?
Yani yok, takip etmiyorum.
Etmiyor musun?
Özel hayatımda gündeme gelmek istemiyorum Fatih. Bu konuları konuşmak istemiyorum.
Ben ama o kızı çok merak ettim ya. Onun hiç ruhsal durumu iyi değil ya.
Değil.
Ama hani mesela böyle durumda ben de sana ayrılırım ama bizim sözleşmemiz var, ayrılamıyorum.
O zaman sipariş gelsin Fatih.
O zaman siparişi getiriyorum. Birbirine kenetlenmiş, ayrılmamak üzere birleştirilmiş bir poşet görüyorsunuz burada. Birlik beraberlik duygusunu İrfan Usta bize burada gösteriyor. Ben çok sinir oluyorum. Ben çünkü bu düğümleri açamıyorum. Ve açamadığım için de ben poşeti yırtıyorum. Siz açsanız. O zaman ben ya Allah deyip önce bir poşeti açacağım arkadaşlar. İçinde ne var çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, 9 dakikada gelen menüyü 6 dakikada poşetini açtım ben. Toplamda gene bana 15 dakikada gelişi oldu. Ya böyle bağlamayın arkadaşım, yani niye bu kadar zahmet ettiriyorsunuz? Bunu niye böyle bağlıyorlar? Fikri olan var mı?
Çünkü kurye birbirini karıştırmasın ve unutmasın ve de kolay taşınsın diye yapılıyor.
Niye unutsun ki? Zaten menüde yazıyor bir tane kola diyor. Aa, burada bir tane kola var. Bunu neyini karıştıracak ki?
Çok okumuyoruz Fatih. Her ne kadar YouTube kanalında videosu yayınlanan bir adam bile olsa açıklama satırına bakmıyoruz mesela.
Ah başım. Şu an çünkü bir tane taş attı bana yönetmenim. Ben açıklama kısmını okumuyorum diye. 28 liralık menü ve 9 liralık Coca-Cola'nın içeriği tamamen bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi insanın gözü de doyuyor şu an baktığı zaman.
Bir dakika, Coca-Cola ne kadardı?
9 lira.
9 lira mı?
Evet. 28 lirada menü. İşte maalesef paket restoranlarda bu şekilde.
Şu an çok üzüldüm Fatih.
Benim için değil mi? Çünkü bunun parasını ben ödedim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bir et dürümümüz var. Bunu en son açacağım. Burada bir ezogelin çorbası var. Yani boyutu boyutu şu an sıcaktı, gayet iyi. Zaten 9 dakikada geldi düşünürsek şu an zaten sıcak olması gayet normal. Burada görmüş olduğunuz gibi siparişimizin dışında gelen bir şey daha var.
Ne Fatih o?
Çiğ köfte ve ezme var. Çılgınsınız siz ya. Yani İrfan Usta, hastan oldum senin, öyle söyleyeyim. Yani sipariş vermememize rağmen böyle şeylerin geliyor olması gayet çok tatlı hareket. Ne var bunun içinde?
Tırnak pide.
Baktın değil mi menüye?
Teessüf ederim.
Görmüş olduğunuz gibi tırnak pideler var ama pideler çok soğuk. Bunun sıcak olması lazım değil mi bunların da?
Evet.
Yani yanlış mı biliyorum? Bu da en azından bir sıcak gelmesi gerekiyordu.
Hadi Fatih yemeğe başlayalım hadi.
Uzun bir yerden sonra bu kadar geniş bir
Ağzının suyu aktı hissedebiliyorum. Yutkunmandan ezogelin.
ezogelin aman.
Şarkı söyleme Fatih. İnsanlara sesleriyle irite etme. Sen yemek ye sadece.
Yemek yememi de çok seven insanlar var. Görünce acıkıyorum diyorlar. Çok güzel kokuyor ama. Limonumuzu alıyoruz.
Yapma, yapma bunu işte.
Limonumuzu şöyle sıkıyoruz. Nasıl sıkıyoruz? Görüyorsunuz, şöyle sıkıyoruz. Şu an durumunuz nasıl? Orada kamera arkasında sayın yönetmenim.
Çok fenayım.
Şöyle elime doğru alayım da.
Dökme de ne yapıyorsan yap. Güzelce ye şunu.
Of, çok iyi ya. Bunu sadece böyle ekmekle yesen doyarsın, öyle söyleyeyim sana.
Şimdi bak sen onu söyledin ya. O 9 lira kolanın fiyatı değil.
Neyin fiyatı?
Çorbanın fiyatı.
Aa doğru. Ben biraz önce yanlış bakıp Coca-Cola'nın fiyatı 9 lira demiştim. Meğersem ezogelini biz ekstradan söylediğimiz için ezogelinin fiyatı 9 liraymış. Menünün 28 lira. Menüde bir değişiklik yok.
Eder. Eder eder. 9 lira eder.
Eder. Gayet yoğun. Şöyle göstereyim. Ve tadı da gayet güzel.
Afiyet bal şeker olsun Fatih. Doyacak mısın bugün? Ki inşallah. Doy artık.
Çorba ve ekmek gayet güzel. Yani şuradan baktığınız zaman ekmek çok sert duruyor olabilir. Ama gayet pofuduk, güzel. Sadece biraz daha sıcak olsaydı belki şu ezmeyi böyle bana bana güzel güzel yenebilirdi. Tercih meselesi ama gayet lezzetli, güzel. Arada Tarık sen de gömdün bir tane ekmekten. Sen beğendin mi?
Ben beğendim. Hoşuma gitti. Ya biraz tedirgin oldum oradan çünkü çok sert gözüküyor Fatih. Ama pofuduk.
Aynen öyle. Seçeneklerimizin arasında buradaki atıştırmalıklar kaldı. Ben hemen atıştırmalıklardan bir başlayacağım. Az solisti en sona bırakıyorum. Bu ufak bir parça da.
Onlar ne? Çiğ köftecik mi?
Ya parçalanmış, ikiye bölünmüş bir tane çiğ köfte. Şu boyutta toplamda 4 tane falan çiğ köfteler var. Şimdi ufak olanı ağzıma attım ve biraz acılık var.
Oo, acıyı sen sevmezsin.
Ama Allah'tan az acılık var. Ama şu an yanıyorum. Araya reklam aldım.
Oğlum çok kötü acıktım var ya şu an.
Harika soğuk, şekersiz Coca-Cola. Ama çiğ köftenin tadı güzel.
10 üzerinden kaç verirsin çiğ köfteye? Anlık bir puan ver, hemen kapat.
9.
Tamam.
Çünkü ben acı sevmiyorum. Eğer acı sevseydim 10 üzerinden 10 verirdim. Damak tadı. Burada bir tane ezmemiz var. Ekmek banayım mı buna?
Aa, yapma bunu.
Ekmek banayım mı?
Beni şu an mest ediyorsun var ya, aklımı okudun. O ekmeği ben böyle yapacaktım, bandıracaktım.
Oğlum bir domates kokusu geliyor burada.
Fatih, ağzımın suları akıyor. Zor şartlar altında çekim yapıyorum arkadaşlar. Yönetmenlik çok zor. Yalnız çok kötü oldum biliyor musun? Kan şekerim düşmeye başlayacak Fatih.
Bir şey diyeyim mi? Ezme 10 numara. Acı da değil. Soğuk soğuk. Ekmeği bandım. Bir tadı var. Allah'ım yok böyle bir şey. İrfan Usta çok başarılısın bu konuda. Tebrik ediyorum. Yani bunları menülerin dışında her menüde gönderiyorsanız zaten insanlar mest olur. Uzun bir aradan sonra et döner yüzü görüyoruz. Bu arada uzun bir aradan sonra demeyelim ya.
De lan, kıyma yedirttim sana geçen hafta, şimdi konuşturma bana.
Yo şey de var. Domino's'tan da yemiş olduğumuz pizzada et dönerliydi.
Evet, döner de. Aa, o çok iyiydi ama.
O da başarılıydı. İzlemeyenler için link burada. Şimdi bunu öyle önce ikiye böleyim. Öyle daha güzel gözükür. Şimdi arkadaşlar koku enfes. Odun ateşinde pişiyor diye bir bilgi geldi bize.
Son dakika bilgisi, nerede pişiyor?
Şok şok şok. Odun ateşinde pişiriyormuş. İrfan Usta şu an bu döneri odun ateşinde pişiriyormuş. Tarık sen bu konu hakkında bize bir şey diyecek misin?
Demiyorum, ben şu an kalkıyorum ve bir tanesini alacağım Fatih. Artık dayanamıyorum, şu an çıldırdım.
Görmüş olduğunuz gibi ben buna lezzetli diyorsam yalan söylemiyorum. Tarık oradan buraya sırf bunun için geldi ve şu an gömmeye başladı. Şimdi içinde neler var diye baktığımda gözüken patates, domates ve odun ateşinde pişmiş bir döner. Kaç gram? 80 gram. Bu arada peçete konusunda bu sefer bak o konuda da iyilermiş. Bak 2 tane varmış burada. Hatta 3 tane var. 3 tane peçete. İrfan Usta bu zamana kadarki en fazla peçete gönderen bir restoran sahibi. O yüzden alkışlıyorum. Ama kürdan yok. Mesela kürdan olabilirdi. Çorba geldi. Belki tuz isteyebilirdik. Neden tuz olmadı? Bence bu bir tercih meselesi. O zaman ben tadıyorum. Oh. Odun ateşinde pişmeyle normal var mı bir farkı?
Var.
Ne farkı var?
O meşenin tadını alıyorsun direkt. Onun kokusu dürümle beraber bir dans ediyor Fatih. Dansı şu an hissetmen gerekiyor. Hissettin mi? Bir salla bakayım kendini sağa sola. Bak şu an kendinden geçme dansı bu. Biraz daha gidersek başka bir şeye kadar gidecek. Yok, Bağcılar'a uğrama. Hayır, Bağcılar dansı olmaz.
Gerçekten hani lavaş falan da çok güzel. Ben bayıldım. Ama İrfan Usta ile alakalı bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Yine ne buldun?
İrfan Usta'nın yemek sepetindeki sayfasını incelediğimde güzel yorum yapan herkese anında çok teşekkür ederim, afiyet olsun diye yorumlar var. Çok güzel bir şey. Yani interaktif bir yaklaşım. Yani ben bir şey yazıyorum, karşılığını veriyor. Güzel. Ama ve lakin kötü yorum yazan, hani örnek veriyorum işte et biraz yağlı geldi, işte şu şöyle oldu diyenlere cevap verilmemiş. Birkaç tanesine vermişler ama genelinde böyle verilmeyenler de var. Abi kötü yorum yazan da bir yorum yazıyor. En azından bir geri bildirim yapmak lazım.
O zaman İrfan Usta'ya bir kamu spotu verelim yani.
Bu arada birkaç tanesinde şey yazmış. Kamu spotu vermeden önce hani telafi etmek için işte birkaç adım, yani tekrardan bizi arayın telafi ederiz gibi bir yaklaşımlar da gördüm. Hani bu yaklaşımı yapmaya devam ederse bence o taraftan da çok daha iyi ilerler.
Ben buldum Fatih.
Nedir?
İrfan Usta çok duygusal, çok kırılıyor.
İrfan Usta'yı kırmayın, dönerinizi yiyin, hayatı sevin. İrfan Usta'ya ve ekibine eline sağlık diyorum. Ben gayet beğendim. Sen de beğendin zaten Tarık. Yiyenler de büyük ihtimalle beğenecektir.
Yani hayatımda yediğim en iyi et dürümlerden ilk beşinde. Şampiyonlar Ligi'ne girdi.
Benim bir. Çünkü ilk defa et döner yiyorum.
Artık sana hiçbir şey demiyorum. Mezarcılıkta çığır açtın.
Çünkü her videoda şundan sponsor aldım, bundan sponsor aldım. Sen ne aldın?
Çok ayıp.
Diyorsun bana.
İlla sansürlettirme lütfen.
Ama öyle oluyor. Fatih onu yapma, ondan sponsor aldık. Buna böyle yapma, geri yap. Bunda şöyle yap. Ben ne alacağım? O zaman şimdi puanlamaya geçiyoruz. İrfan Usta'nın hızına 10 üzerinden keşke elinde olsa da 11 versem.
Şaşırtıyorsun beni. Şu an alkışlayacakken ne diyor bu çılgın dedim.
Çünkü 10 üzerinden 10'luk, hatta daha da üstü bir performans. 9 dakika nedir ya? Harika bir hız.
Alkışlayayım mı?
Bence de alkışlayalım.
Peki servis kısmında peçetesi var. Islak mendil görmedim. Kürdan görmedim. Ama gayet her şey yerli yerinde. Poşetin içerisinde düzgün. Hiçbir şey dağılmamış. Çorba güzel gelmiş. 9.5'tan oraya da 10 puan veririm. Bunun için de bir tane alkış alırım. Peki lezzet. Zaten biraz önce gördünüz. Her yediğimiz yemekte kendimizden geçtik. Diyecek bir şey yok. 10 üzerinden 10. İrfan Usta bu hafta full 10 çekerek kendini bize ispatladı. Tebrik ederim. Arkadaşlar demiş olduğum gibi söylemiş olduğumuz menüleri, siparişleri biz dikkate alıyor ve burada çekmeye çalışıyoruz. O yüzden siz yorumların altına ne istiyorsanız bize yazın. Biz en kısa sürede onlarla tekrardan karşınıza geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca bir daha haberiniz olsun, Instagram hesabımız var. Siparişim nasıl geldi? Oraya da kayıt olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bye bye diyorum.